Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Filezilla programı veya herhangi bir F T P programı nasıl kurabilirsiniz ve e, F T P programı ile web sitenizin dosyalarını nasıl bağlayabilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle bizim kullandığımız, daha çoğunlukla da kullanılan Filezilla programı var. F T P programlarının birçok farklı F T P programları bulabilirsiniz. Kullanılanlar var. Bunlardan en başlıcası Filezilla olduğu için bunun nasıl kurulduğunu göstereceğiz. Öncelikle Google arama motorumuza Filezilla yazıyoruz ve çıkan sitesine, açılan siteden Filezilla'nın dosyalarını indiriyoruz. Dosyalarını indir dedikten sonra bu arada e, kullandığınız sisteme göre de Windows e, veya Linux ne kullanıyorsanız ona göre dosyanızı indirin. İndirdikten sonra kurulumunu çok basit bir şekilde zaten next next ileri diyerek yani tamamlıyorsunuz. Herhangi bir ekstradan bir trik nokta yok. Yani belirteceğimiz bir nokta yok. Kurulumu sağladıktan sonra programımız açılıyor. Program bu şekilde. Direkt karşınıza en güncel sürümü gelecek. Burada gördüğünüz gibi sunucu adı, kullanıcı adı, parola ve kapı numarası yazıyor. Buradaki bilgileri doğru girdiğiniz takdirde direkt sizin web sitenizin bulunduğu dosyaların alanı açılacaktır. Ve buradan hızlı bir şekilde dosya yükleme, indirme işlemi yapabilirsiniz. Peki bu bilgileri nereden edinebilirsiniz? Bu bilgileri web sitenizin bulunduğu hosting firmasına girip bu hangi paneli kullanıyor? Örnek veriyorum, çoğunlukla kullanan cPanel, cPanel veya Plex panel, herhangi bir panel kullanıyorsa girdiğiniz panel üzerinde F T P hesapları sekmesi olacak. Buraya tıkladığınız gibi burada F T P hesabı ekleme alanı var. Biz buraya örnek yazsak, örnek bir şifre oluşturuyoruz. Bu şifremizi kopyaladık. Bu şifreyi güvenli bir yere kopyaladığım seçeneğini de işaretleyip şifreyi kullan diyoruz. Şimdi şifremizi kopyaladık. Bir kere hemen bunu bir yapıştıralım. Parola kısmına yapıştırdık. Şifremiz geldi. Sonra oturum örnek bir yaptık ismimizi ve dizin diyor. Bu dizin kısmı arkadaşlar hangi dosyayı görüntülesin. Mesela biz burada home e, yatay çizgi slash e, abone ol dosyasının içerisindeki abone ol nokta site artı örnek bir klasörünü gör diyor. Biz bunu görmeyelim. Biz direkt abone ol sitemizin dosyalarını görelim. Bu şu an direkt abone ol site klasörünün içindeki dosyaları görecek. Biz bunu da siliyoruz. Tüm F T P dizini görmek istiyoruz. Herhangi bir e, uzantı yolu tercih etmiyoruz. F T P hesabı oluştur dediğimizde hesabımız oluşturuldu. Burada gördüğünüz gibi oturum açma kullanıcı adımız örnek bir kopyaladık. F T P programımıza geldik. Kullanıcı adımızı yapıştırdık ve buradan F T P işlemcisi yapılandır dediğimizde burada sunucu kısmı geliyor. Burada F T P nokta abone ol nokta site uzantılı bizim sunucu ismimiz de var. F T P sunucu ismimiz. Bunu da yazdık. Burada gördüğünüz gibi F T P S portu da yazıyor. kırk bir yazıyor. Kapı numarasını yazabilirsiniz. Bazen yirmi bir, yirmi iki olabiliyor. Bu değişebiliyor. Zaten üstüne geldiğinde gördüğünüz gibi sunucunun dinlendiği kapı numarasını yazın. Varsayılan kapı numarası F T P yirmi bir.
S F T P için de yirmi iki kullanılıyor. Ee, bizim burada yapacağımız herhangi başka bir işlem yok. Buradan gördüğünüz gibi CyberDuck, e, F T P programı veya Kore F T P programını da kullanabilirsiniz. Biz şu an FileZilla'yı kullanıyoruz. Bağlan dediğimiz gibi gördüğünüz gibi tüm F T P içerisinde, pardon, tüm dosyalarımızın hepsi burada görünür bir şekilde. Peki, e, bizim web sitemizin dosyaları nerede diye sorarsınız. Burada public H T M L'in içerisinde bizim WordPress dosyalarımızı görebilirsiniz. Buradan istediğiniz bir şekilde dosyayı indirebilir veya silebilir veya tekrardan bilgisayarınızdan yükleyebilirsiniz. Aslında F T P programı ile bağlamak bu kadar basit. Ekstradan söylemek gerektiği, yani ekstradan ne söyleyebilirim? Burada F T P ile işiniz bittikten sonra şifrenizi değiştirmeyi, e, mutlaka öneriyorum. Herhangi bir hacklenme veya dosya silinme veya başka bir problem yaşamamak için. Ekstradan, e, F T P adınız burada gözükmüyorsa, diyelim F T P adınız burada gözükmüyor. Buradan, e, şeyi de kullanabilirsiniz. Direkt domaininizin I P adresini, örnek şuraya I P adresimizi yazdık ve bağlan dediğimizde sonraki oturumlarda bu sertifikayı hatırla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi I P adresimizle de F T P programımızdan dosyalarımıza erişebiliyoruz. F T P programı kullanmak bu kadar basit arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.